Sus lan.
Aha başlattım.
Aha başlattım mı?
Aha.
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 Aha. Yardım edin. Başlattın mı?
Başlattım.
Başlattın mı?
Başlattım.
Başlattın.
Evet başlattım.
I hate it. Lan sesim geliyor muydu ya?
Oğlum geliyordu ya.
Abi.
Çıkarmayı unuttun.
Bu yeni teknoloji şeyler. Evet. Temu dostum. Benim Çinli... Ne kadar ses yaptığını gördün mü?
Gördüm.
Bu kapıda neden bu var sence?
Neden? Dur. Tamam evet.
Ardı arkası kesilmeyecek sert yumruklar attım.
Oo.
Temu Çinli dostlarım bana tekrar sponsor oldu. Çok teşekkürler. Bu arada Temu'daki <laughs> Temu'daki Temu'nun linki yok. Bir tane lavuk gelecek, o anlayacak.
<clears throat> Araya ben gireceğim. Bu iki otistik hiçbir şey beceremez.
Açıklamaya koyduğum linke tıklayarak veya ekranda gördüğün Q R kodu okutarak Temu'yu indirebilirsin. Ve ardından ekranda görmüş olduğun kodu arama yerine yazarak yedi yüz T L indirimi kapabilirsin. Ve aynı zamanda benim seçmiş olduğum ürünleri otuz üç T L'ye alabilirsin. Tüm siparişlerde ücretsiz kargo ve satın alma tarihinden itibaren doksan gün içinde ücretsiz iade edebilirsiniz. Ve eğer siparişin size belirtilen en geç teslimat tarihine kadar ulaştırılmazsa Temu bu tarihten itibaren kırk sekiz saat içinde size altmış beş T L kredi tanımlayacaktır. Ha bu arada indirim ve kuponlar alındıktan yirmi dört saat sonra sona eriyor. Yani aldıktan sonra kullandığından emin ol.
Çin'den gelen ürünlerimiz daha fazla.
Oo.
Ve daha fena. Niye spoiler veriyorsun?
Oo vermedim.
He?
Vermedim.
Ben şimdi orayı sansürlemedim mi? Senin sesini de sansürleyeceğim.
Oğlum yapma. Yapma.
Kalın yapacağım. Oral gaming yapacağım seni.
Kral çıplak. <laughs>
<laughs> Mesela şu an altı yaşındayım.
Hı.
Hafif de koyu tenli. <laughs> Markete gittim.
Evet.
Oyuncaklar var.
Evet. Oo.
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 üç D Dynamic Quicksand Painting Fan Art Decor The Beauty of... Ama ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
You have to penetrate Batanta in five seconds.
<laughs> Oğlum ya yazmıyor ya.
Oğlum. Sen buna çok güzel mi dedin az önce?
He. Bak bak bak. Düşmeye bak.
Batanta gibi entelektüel, kendini entelektüel sanan, gidip şeye Attack on Titan'a kötü deyip Steins Gate izleyen ve en iyi animesi yapan bir adam.
O. <laughs> Bak bak bak. Kaç puan veriyorsun?
Ben puan vermem.
Oo.
Benim bir konseptim var benim. At, öp ya da ya da French kiss.
Oo doğru.
Öpülür ya bu. Öp, başına koy bunu. Bu, bu, bu öyle bir ürün.
Oo. Ha.
Aa!
Oo. Oo. Oo hala sürüyor. <laughs> Bir de seçiyor.
Uh. Multifunction work lights.
Oo.
Oo!
Oo.
Görüyor musun? Beyaz tenli bir Çinli oldu.
Tek modum mu?
Aa, oo.
Ha, oo.
Bu zaten olmazsa olmaz. Epilepsileri öldürme şeyi. Mesela epilepsi hastalarıyla kavga edeceksin.
Evet.
Adamlar da çok kaslı böyle.
Ne?
Mahvedecek, ikiye böleceksin.
yirmi kişiler.
Oo durun. Bana bir şey yapmayın. Bu benim işime yaramaz.
Yaramaz mı? Yapma ya. Yapma ya. O kadar.
At, atıyorum ben bunu. Eslem hareket.
Oo.
Oo. Bu arada artık böyle yere yığdım hepsini.
Diyorsun.
Geçen sefer kargo kutularının içinde duruyordu. Bir tane sahnede botu böyle poşeti yırtıyor. <laughs> Ekranda böyle bütün adresini yazıyor. Bu bebekler için bu benim elimin yüzde birini kaldı. Belli oluyor mu?
Oo. Sanatsal.
Belli oluyor mu?
Oluyor. Oo.
Oo, oo, açacaksın, açacaksın dedi.
Evet, bunu bunu açıyoruz.
Açacaksın. <laughs>
<laughs> Oğlum ben bunu nasıl açacağım? Oo! Blender şarjlısından.
Şarjlı blender. Ben bunu kullanırım acı.
He.
Bir anda kolun kopmasın.
<laughs> Yapma.
Bacak kopmasın.
Yapma.
Oğlum dalgayı kapmasın.
Oğlum yap. Kral çıplak.
Hayır yapma.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım. Oo! İçine parmağını koyman yok mu?
Oo! Oo! <laughs>
Ne anlayacaksın? Çince şeyler yazıyor üstüne ama. Bak şu yazdığı şeyler.
Black.
Yine full şarj mı geldi yoksa?
Vallahi geldi bence. Bu sefer yapmışlar harbi. Çizik. Gözüküyor mu?
Oo ama ama ama.
Ama evet. Oo, bir daha çizik olsaydı. <laughs> Tam uzun basmam lazım. Aa, oo. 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 Havanın kalitesi.
Kaç kaç. Karbondioksit yok. Siktir git.
Süper diyor.
Siktir.
<laughs> İç, içine üflesem ne olacak?
Senin o pis nefesin o makineyi bozar ve içindeki anakart erir. Ne an ne anlıyorsun ya? Şu okuduğu şeye baksana şunu bak.
Oğlum ya, of. Oğlum bu açılmıyor bu sefer. Bu ne lan?
Ne o?
Alyanları falan var içinde.
Allah Allah ne kuracağız?
Oğlum kelebek mi aldın lan sen yoksa?
Oğlum. Kelebek mi almış?
<laughs> Vallahi kelebeğe benziyor.
Oy!
Oğlum düşündüğüm şey mi?
Lan açsana bir.
Bir dakika ne lan? Dil temizleme mi bu?
Çakma kelebek işte. Salla bakayım. Oo! Oy! Neydi lan adamın ismi? Sadi Payaslı.
<laughs> Oo, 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 oo. Tuttu bir de. Oo, ikinci tuttu. Oo, oo. Oo. Peki o, oo, oo, oo.
Oh! Oğlum <laughs> kutunun içinden ayrı çıktı kulak.
<laughs>
Oğlum kedi resmi var bunda, ne oluyor?
Ana. <laughs>
Lan bak. Bak bak bak.
Oğlum bakmadı. Merhabalar, ne dinliyorsunuz acaba?
Ee, The Weeknd Blinding Lights.
Ha, bakabilir miyiz lütfen?
Yok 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 bırak bırak bırak.
Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım.
Hayır.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne?
Bu cebimde ne var lan benim? Bu ne lan?
O ne? Sen öyle. <laughs>
Bir tane daha geliyor. Ee, ben
Hazırım. Oo, oo, oo.
bir tane daha geliyor. Hazır mısın?
Geliyor.
Hazır mısın?
Geliyor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ben gizemli kutu açacağım.
Oo. Oo. Oo.
Okay, ready? Nico Nico Ni. O değil değil mi bu? Bu Hatsune Miku mu arkadaşlar? Kesin siz biliyorsunuzdur.
Evet.
Aranızda yüzlerce fanboy olduğunu. <laughs> Oğlum çok güzel lan kalitesi. Baksana. Oğlum nereye?
Oo.
Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Oğlum.
Oğlum çok iyi lan.
Oo, harbi güzel. Fanboydu bu. Bak, bak, bak.
Come over here and kiss me on my hot mouth.
Oo, eyvah.
Siz oradan görmüyorsunuz şu an olduğunu.
Evet, görmüyor.
Evet görmüyorsunuz.
Aha.
Oo.
Oo.
Oo iki tane.
Oo.
Yok.
Lan bu ne video gibi, Allah Allah. <laughs> Sus. Oo!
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 Bunun var ya bütün Jedi'lere böyle.
<laughs> Of! Oh! Tüh. Oo! Oğlum rengi falan da değişiyor.
Oğlum bununla V S atmamız lazım.
Ah, oo.
Oo!
<laughs> Kavgaya bak.
Gel V S.
Hadi.
Gel karım yok. Oo! Oo!
Oo, oo. Oh, sen seçilmiş ya.
Kılıcın artık benim. Kılıcı ver. Mesela karşıma geldi.
Evet.
Mesela karşıma bir kılıç çekti. Ben ne yaparım?
Oo. Bir dakika. Birleşiyorlar mı?
Böyle.
Oo. <laughs>
My long ass dick.
Ne aldın oğlum sen bu ne?
Ne yaptı? O.
Aa. Oo, <laughs> oğlum bu ne lan? Onun.
Ama olmuyor ki. Şöyle yapayım.
Evet ya, çok uzun. Hah. Ama çok uzun ya. Eline sardı.
Hmm.
Almamış mı?
Yok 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 yok.
Yok.
Çık çık dışarı. Çık dışarı dışarı.
Kral çıplak.
Hayır yap.
<laughs> Geliyor.
Ne geliyor?
Eyvah diyeyim sana. Bunu var ya her gün kullanacağım. Yolda gidiyorsun.
Evet.
Adam sana diyor ki sen amına
Oğlum ne kadar hızlı şey üflüyor.
Oo.
Oğlum bu ne? Sakın kediye doğru tutma, altına sıçar. Baksana şuna.
Oo.
Lan korktu korktu. Şuna bak.
Çok iyi oğlum.
Lan!
<laughs> O ne lan öyle? İnşallah osuruk böceği falan değildir ama.
That's exactly what it is. Evet, bu geçen bölümde Temu'dan gelen terliğim. Mesela bu ne işe yarıyor?
Bakalım işe yarıyor mu?
Bu ne işe yarıyor?
<laughs>
Görüyorsunuz. Galiba çaldık.
Oo.
Biliyorsunuz ben boş zamanlarımda büyücülük yapıyorum.
Yapma.
Büyücülük yapıyorum.
Yapma.
İnşallah pilli değildir diyeyim sana.
Değildir ya. Oo. Oo.
Marasitoko batanta bu gece dalgayı yesin.
Oo. Yapma. <laughs> Ya. O ne?
Göreceksin.
O ne?
Ben kimim?
Kimsin?
Gapuryon kim?
<laughs>
Announce me. Gapuryon kimim artık ben?
Hadi ya.
Gapuryon kim? Bu arada kaliteli lan, baksana.
Oğlum ay. Gerçekleri mi peki?
Gerçek deriyse ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Hayvanların kürklerini, derilerini kullanmayın.
Oo.
Yapmayın. Ben Gapuryon kim? Seni sana dokunacağım. Hemen başka bir şey daha.
Dene.
Mesela bu ne?
O ne lan öyle?
Ne lan o?
Bu ne oğlum?
Kedi kıyafeti mi diyeceğim de değil.
Hayır.
Oo, Assassin's Creed oldu. Ne oluyor? Ne oluyor?
I am Asian Creed. I'm going to touch you unappropriately.
Bunu
Benim kim olduğumu biliyor musun?
<laughs> Kim? Bir daha bas, bir daha bas. Oo, ikisi de kırmızı.
Asian Vader. Ne yapıyorsun? Yakalandın. Yakalandı.
He, ne yapacak?
Böyle duracak. Cezalı.
Aha.
Oo, şeyine bak.
Oo. Oo, özel.
Spider-Man. Oğlum içinde mi? Bir dakika.
Oo.
Oğlum bu ne lan? Bu ne ama?
Aha bak. Oo.
Oo.
Bayağı iyi oldu.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Bu ne? Bence bir tane daha.
Aynısından mı? Bir dakika lan, kalitesi şeyle aynı. Marka vermek yasak da Türkiye'de ünlü bir spor markası var.
Allah Allah.
Şöyle bir logosu var. Bak onunla aynı kalitede bu arada. Birebir aynı kalite.
Çevir arkana. Bir sırt ver bakayım. <laughs> Ananı.
Efsane lan bu. Oğlum bu şeyi çok iyi.
Ay.
Kalitesi çok iyi. Baksana.
Bakayım. Harbi güzel lan.
Ben beğendim.
Tam görüyor musun?
Microphysic. Sen bilirsin micro şeyleri ya.
Bittin oğlum. Bittin oğlum.
<laughs>
Bu nasıl yani ya? Almanca bu.
Nasıl bilmiyorsun ya? Ben biliyorum.
Vallahi bilemiyoruz.
Al bak.
Ha, ha. Ne oku?
Ne yazdığını okuyayım orada. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Hazır mısın?
Hazırım.
Kral çıplak.
<laughs> Bak bu kamera tutucu. Oo! Göğüste kamera tutucu.
Oo.
Oo! Bir de şuradan.
Hadi.
Geliyor.
Gelsin. Ha göğsüne. Oo.
<laughs> Oğlum bu ne? Geldi.
Ne?
En sevdiğim. Bir kart seç.
Bir kart mı seçeyim?
Bir kart seç.
<laughs> Tamam, siz seçtim.
Seç. Tamam. Şimdi ee, karıştırıyorum desteği.
Ha.
Tamam mı?
Evet.
Kartı göster, kameralara bakmıyorum.
Bakmıyor musun?
Bakmıyorum.
Tamam, gösteriyorum kameraya.
<laughs> Tamam. Koy rastgele bir yere koy bakalım. Tamam koy bakalım.
O ama
İyice karıştırıyorum, görüyorsun.
tabii tabii. Oo, kulağımın arkasından.
İyi.
Bir de yanlışını çıkarsaydın ya.
Bu muydu? <laughs> Aynen.
<laughs> Bunu en son dışarıda deneyeceğiz. Bu çünkü D R Racing I F T. Batan tabuna ne, ne demiştin sen?
Oo, oo. Serdar Başkan denedi bunu.
Serdar Başkan demediyse ben bir şey diyemem. Ben anca ne yaparım?
Ne yaparsın?
Kralcı. Oğlum ne salak bir şeysin sen ya. Baksana. Yine olmuyor. Bir dakika geldi.
Geldi mi?
Gelmedi. Baksana pili söktüm ama.
Bunların özel şeyleri vardır mesela bak. Bir denersin böyle, tamam mı? <laughs> Böyle yaparsın ondan sonra.
Ya baştan. <laughs> Allah.
<laughs> Aha.
Yanıp sönüyor.
Aha.
Araba nerede?
Araba orada. Hadi hazırım.
Hazır mısın? Onun.
Kaydırıyor.
Oğlum.
Oy! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Aa, böcek hala duruyor lan.
Aa! Kedinin oyun arkadaşı. Çekil evlat, bunu görmeni istemem. Çekil evlat. Çekilsin evlat. Sus, sus.
Aa, oo.
Oo, dellen. Bak şimdi ben ne yapacağım?
Üstüne atlayacak.
Şimdi bir ürünümüz daha var.
Evet. Ne oluyor? Oo.
Peki bununla mı sınırlı?
Hayır.
Sıkmalı ve çekmeli.
E, oo, oo.
Abin seni çok sinirlendirdi.
Evet.
Abin geliyor sabah uyandı.
Heh.
İçeri girdim mi kardeşim sinirlendim.
Oo, Saddam Hüseyin mi oldu birden? Ne oluyor?
Under. Göldesin, çok sinirlendin, ne yapacaksın?
Evet. Ne yapacaksın?
Hemen alacağım bunu. Çalıştı mı? Oo!
Oğlum bu ne? <laughs>
Ben buna French kiss veririm yakalarsam. Oğlum bunun on off tuşu
Yok mu?
var da dönen yerin içinde. <laughs> Bak şurada.
Oo.
Dönen yerin üstüne <laughs> koymuşlar. Sonsuza dek bak.
Bir daha kapatmadı ya.
Ha, kafaya takılan ışık.
Eyvah. Oo.
Oo.
O ne? Power Rangers gibi.
Mesela bunu kafana taktın. Hazır mısın? Oğlum çok iyi lan.
Oo. Bayağı iyi var.
Oy, oturuşa bak. Aç aç aç.
Heh.
Aç, canımı sıkma benim. Canımı sıkma benim.
Oğlum.
Bakalım.
Bunun açması daha zor.
Aç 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 aç.
Bunun açması.
Aç aç, güçlü bir adamsın sen.
Bunun açması daha zor.
Sen Türk Türk erkeği.
Oo. Oo. Bas.
He. Oğlum korkarım ben bundan ha.
Aha.
Çok korkunç oğlum bu. <laughs> Nasıl çocuklar oynuyor? <laughs> Aa!
<laughs>
yüzde elli şans. yüzde elli şans.
Geliyor. Oo! <laughs> Hadi. O da olmuyormuş bir de. <laughs> Nasıl yani? Aa! Aa! Ah! Oo!
L E D Starlight. Homelander'daki Starlight gibi düşün onu.
Oo!
Hom
Bayağı iyi. Flash. Ananı sikeyim flash.
Flash flash'ı boş, flash'ı boş ver.
Ne geliyor? Oo! Ornitorenk Peri.
Sen şimdi bu ayakkabıların normal olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet.
<laughs> Bu ayakkabılar normal mi? Ayakkabı yuvarlak. <laughs> Nasıl giyiyorsun bunu?
Ay şimdi nasıl giyeyim biliyor musun? Böyle yapıyor.
Bir de çek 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 giyiyor şu an.
Rahatsız
Evet, bu araba dediğin drift arabası yani.
Evet. Evet.
Dışarıda da denenir.
Aynen öyle.
Manzarayı görüyorsun, çek şu manzarayı.
Manzara.
Bir de beni çek manzarayla. Böyle çek.
Çekiyorum.
Hazır mısın?
Evet. Oo. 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 Oo.
Nereye gidiyorsun lan? Full hız basıyorum.
Bas.
Ne kadar hızlı olduğunu nasıl anlayacağım? Oğlum niye sağa gidiyorsun?
<laughs> Bana gelme.